Yozgat halkına hangi cumhurbaşkanı adayını desteklediğini sorduk.
Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekliyorum. AK Parti'yi artık desteklemiyorum. Bir Yozgat halkı olarak, bir Yozgatlı olarak söyleyebilirim bunu. Artık Yozgat'a yatırım yapılmadığını görüyorum. Bu sistemin, bu hükümet sisteminde değişmesini istiyorum. Yani şu şekilde Kemal Kılıçdaroğlu diyorum.
Bir Yozgatlı olarak ben Tayyip Erdoğan'ı seçiyoruz. Biz memnunuk. Vallahi herkesin evinde bir evde dört tane taksi var. Dört araba. Bizim köylüm. Ben Kavurgalı köyündenim. Vallahi herkesin motoru var, biçeri var. Çok destekliyor yani. Halkı destekliyor. Ben Tayyip Erdoğan'ı seçiyorum Yozgatlı olarak.
Yeter artık 20 senedir ya, artık Bay Kemal destekliyoruz ya. Ya yeter 20 yıldır. Yetmez mi bu kadar? Sizce yetmez mi 20 yıldır? He? Yeter değil mi? Artık Bay Kemal baba. Bundan sonra Bay Kemal diyor.
İlk turda Muharrem İnce, ikinci turda da Kılıçdaroğlu. Eğer ikinci tura Muharrem İnce kalmazsa tabii. Neden? Bir değişiklik olsun diye, şu anki düzen bir değişsin diye. Sebep o yüzden.
Tabii ki reis kızım. Baba Allah razı olsun. Türkiye'ye Türkiye dedirdi. Dünyaya tanıttı. Yani inkar edenin de gözüne dursun. Diyeceğim de bu, söyleyeceğim de bu.
Cumhurbaşkanı adaylığını Sayın Recep Tayyip Erdoğan, onu destekliyoruz. Çok basit. Gördüklerime inanamıyorum şu yapılan işleri. İnanın gerçekten doğusundan batısına kadar çok güzel gelişme var, çok ilerleme var. Nasip olursa yarın yüksek hızlı tren hattında açılışı yapılacak Divanlı'da. Nasip olursa oraya gideceğiz. Bunlar daha yapılan işlerin yarısı. Devamı gelecek. İnşallah seçildikten sonra bunu hep birlikte, hep beraber göreceğiz.
Ben tam 5 dakika önce burada İyi Parti İl Başkanı ile tanıştım. Otostop çektim. Sohbet ettik. Bana sorarsanız ben hani siyasetçilerin hiçbirini sevmem. Ama benim tercihim altılı masadan yana olacak. Çünkü hani siyasetçilerin hiçbirini sevmeyen bir genç olarak ben hukukun üstünlüğüne inanıyorum. Adalete inanıyorum. Bu yüzden altılı masadan yana olacağım. Benden önce konuşan dayı da hani yapılanlardan bahsetti. Ama hani ben bir yönetici kesimin zaten yapması gerekenleri yaptığına inanıyorum. Ama onun yanında da çok fazla yozlaştırma getirdiklerine inanıyorum. Yolsuzluk gibi, hukuku zedeleme gibi. Ya benim bir genç olarak Türkiye Cumhuriyeti'nden istediğim tek şey hukuk. Bu kadar.
Dünya liderini seçeceğim, dünya liderini. Tayyip Erdoğan.
La ondan başkası idare edemez bize ya. O yanı çeker, o yanı biz bilmiyor mu ben? 75 yaşında ben hepsini gördüm. 20 senede idare eden adam dururken öbürlerinden melek biri bir yanı çeksin, biri bir yanı çeksin. Biri reis cumhur olsun oy olmadan, biri şey olsun. Biz onlara karnımız tok. Tayyip Erdoğan liderimiz.
Tayyip Erdoğan'ı destekliyoruz ya. Memleketimize bir taş diksin yeter.
Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı şey diyorum. Sürekli oyumuzu da ona veriyoruz. Onu destekliyoruz.
Biz Cumhurbaşkanı olarak bizim şeyimiz reis. Ondan başkasını şey yapmıyoruz. Zaten biz doğduk doğalı da hep bir şeye veririz. Böyle MHP'ye, şimdi AK Parti'ye veriyoruz. Mecbur ona vermek zorundayız yani. Gidip de Kılıçdaroğlu'na verecek halimiz yok. Allah korusun. Onların ne yaptığı belli değil, ne ettiği belli değil. Allah yardım etsin. Yani biz inşallah yine şey alacak yani AK Parti alacak.